En son cuma günü bıraktığımız nokta itibariyle doksan altı bin dolar civarındaydık. Yine doksan altı bin dolar bölgesinde karşılamayı yaptık. doksan altı bin ve doksan beş bin beş yüz bizim destek bölgemiz. Bunu tabii ki limit emirler tarafında da göstermiştik. Şöyle emirler tarafında bir getirelim. Şöyle bir emirler tarafına baktığımız zaman bu doksan beş bin beş yüz, doksan altı bin bölgesi önemli bir destek kademesi bizim için. E, bu bölgede oluşabilecek yapılar bizler için tabii ki e, önem arz ediyor. Lakin e, şimdi var olan buradaki emirler çok ara bir bölge arkadaşlar. Bunu öncelikli olarak belirtelim. En son yaptığımız cuma günkü yayında da söylediğimiz üzere yüz bir bin beş yüz yüz iki bin dolar bölgesi ve daha sonrasında yüz altı bin bölgesi ön plana çıkan iki direnç bölgesi şeklinde karşımızda bekliyor. Onun haricinde doksan beş bin beş yüz ve doksan altı bin bölgesi ise kısa zamansallık için bir ara destek. Bakın altını çize çize söylüyorum, ara destek. Çalışıp çalışmayacağı çok belli olmayan muğlak bir bölge. Asıl bölgemiz ise doksan bin dolar. Ben on beş dakikalıkta işlem yapıyorum diyen arkadaş doksan beş bin beş yüzün altında stoptur. Hocam tekrar doksan altının üstüne atarsa ne yapalım? Tekrar longlarsın güzel kardeşim. Buradan aşağısı çünkü doksan bin destek noktası. Ben o zararı absorbe edebilirim ve işlemde bekleyebilirim. doksan bin dolarda yüklü ortalama yapıp doksan bir doksan ikilerde ortalamamı tutup doksan binin altına stop çekebilirim diyen arkadaşım da bunu kullanacak. Bunu kullanacak. Bu önemli bir husus. Özellikle söylüyorum, kısa vadeden uzun vadeye. Bakın kısa vadeden uzun vadeye artık dip destek bölgelerinde çok yakın noktalardayız. Yani bizim şu anda on beş dakikalık grafikte de, saatlik grafikte de, işte günlük grafikte de maksimum risk oranımız şu an itibariyle maksimum risk oranımız yüzde altı. yüzde altı yaklaşık olarak. on beş dakikalıkta bana daha erken bir stop noktası lazım diyen arkadaşlarım ise doksan beş bin dolar bölgesinde stoplayabilir. Bunun e, rakamı da yüzde bir buçuk civarında, bir nokta otuz beş şu anki rakama istinaden. Bu bizim için çok çok önemli. Özellikle long pozisyon kovaladığınız için bundan bahsediyorum. Hocam shortçular ne yapacak? Destekte mal alınır. Shortçu burada short açmayacak. doksan beş bin beş yüz kırılır ve doksan beş binlere düştüğümüzü görürsek sen o zaman doksan altı bin doların üstünde saatlik kapanışlar yapmasına istinaden stopu koyup ona göre shortlarsın. Destek bölgesinde short işlem verilmez. Destek bölgesinde long işlem verilir. Sadece long, buradaki söylediğimiz kaldıraçlı işlem long olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bu çok önemli bir husus. Sadece kaldıraçlı işlem long olarak düşünmeyin. Spotta alım yapacak olan kişi de buna göre bir sermaye yönetimi ve oyun planı kullanacak.
Ama doksan bin doların altında her halükarda stop olduğunu bilecek. Saatlik, dört saatlik, günlük, on beş dakikalık. Ben on beş dakikalıkta doksan beş bini kullanmayacağım. Burası testere bölgesi, orta bant olduğu için doksan bini kullanacağım diyen güzel kardeşim de risk yönetimini, sermaye yönetimini buradaki yüzde altıya göre belirleyecek. Peki altcoin'lere bunun yansıması nasıl olacak? B T C tarafındaki yüzde altı altcoin'ler için yaklaşık olarak yüzde on, yüzde on beşlere tekabül edebilir. Arkadaşlar yüzde yirmileri bulan düşüşler görebiliriz. Özellikle son birkaç gündür B T C'nin bu bölgede tutulmasına istinaden pumplayan bazı coinlerde daha ciddi geri çekilme görebiliriz. Bu bizim için önemli. Bu kısım, tamam mı? Bak bu kanal orta bandı kısmı çok çok önemli. Peki tekrar daha güçlü bölgeye geçtiğimizi görebilmemiz için bize lazım olan rakam bu hafta. Bakın bu hafta, yani bu gece saat üç, pazartesi sabahı saat üçe kadar yüz bin, yüz bin beş yüz dolar üstünde günlük ve saatlik dört saatlik üç zamansallık içinde saatlik dört saatlik ve günlük zamansallık yüz bin, yüz bin beş yüz dolar üstünde günlük kapanışları görmediğimiz sürece bu ay negatif bölgedeyiz. Bu haftanın rakamı saatlik dört saatlik pivot rakamı ise o da yüz bin yüz bölgesinde, yani yüz bin beş yüz üstünde, onun da saatlik dört saatlik zamansallıkta kapanış alması lazım ki biz evet pozitif bölgedeyiz diyebiliriz. Peki bu gece üçte kapanış gelecek. Hocam yani o zamana kadar gitmeme ihtimali var. Yani sen diyorsun ki yükseliş var, bunun geri çekilmesini yapıyoruz bir şekilde. Bu bölgede bir oyalanma var ve buradan yukarıya patlama ihtimalini sen devreye sokuyorsun. Bunun için ise yüz bin beş yüzlerin üstünde kapanışlar almamız gerektiğinden bahsediyorsun. E gece üçe kadar bu rakamın üstünde kapanış almadık. Alamayacağız belki de çünkü saatler kaldı. Onun için bize ne lazım? Bu hafta görülmüş olan en düşük rakam, bu hafta görülmüş olan en yüksek rakam ve kapanış rakamı lazım. Tamam. Şimdi buna göre bir matematik yapalım. Kaç olacak acaba? Bu arada masallak bullak olunca. Bu hafta görülmüş olan en düşük rakamımız kaçmış? Ay gözler gitti. doksan bir bin iki yüz otuz bir. doksan bir bin iki yüz otuz bir artı görülmüş en yüksek rakamımız kaçmış bu hafta? yüz iki bin beş yüz. yüz iki bin beş yüz artı kapanış rakamını da doksan altı bin dolar yuvarlıyorum. Tabi geceye doğru, kapanışlara doğru yüksek ya da düşük pamplama ya da damplama hareketi gelmeyecek olursa varsayılarak doksan altı bin dolarda ortalama bir kapanış rakamı veriyorum ve bölü üç dediğim zaman doksan altı bin beş yüz dolar. Bakın şu an olduğumuz bölge bizim bu haftanın pivotu olacak arkadaşlar. Hayırlı işler. Çok muğlakta kaldık. Enteresan bir mevzu olacak bu hafta. E, garip bir testere döngüsüne, yani bu testere önümüzdeki haftada devam edecek mi sorusunun cevabı doksan altı bin beş yüz dolar arkadaşlar. Kapanış tabii ki doksan altı binde gelirse o da ayrı bir konu.
Ama görünen o ki çok da büyük bir oynama olacak gibi durmuyor. Şimdilik durmuyor. Ee, gelen alımlara bakıyorum. Var olan emirlere bakıyorum. Bu bölgede olacak gibi. doksan altı bin beş yüzün üstünde saatlik kapanışlar almaya başlar isek, bakın bunu şu anda biliyoruz ya. Şu anda biliyoruz değil mi? Ne yapacağız o zaman? Bak erkenden artık gol atabilirsin. Sen burada fiyatın doksan altı bin dolar üstünde kapanış yaptığını saatlik dört saatlik zamansallıkta görürsen direkt girersin işleme ve dersin ki tamam abi hemen pivotun altı doksan altı bin, biraz önce bahsettiğimiz doksan beş bin bölgesi var ya, oraya da stopunu yazarsın doksan altı bin beş yüzü kırdı diye bin beş yüz dolarlık buradaki düşüş için bir risk alırsın, yukarı yönlü beklersin. Yok kardeşim doksan altı bin doların altında açılış yaptı, şortunuz açar. doksan altı bin beş yüzün üstünde saatlik dört saatlik kapanış yapması durumunda stop olacağız der, işine bakarsın. Bu hafta izleyeceğimiz oyun planı ulan. Evet, bu bölge kaybedilecek olursa, doksan beş bin bölgesi kaybedilecek olursa ilk destek noktamız doksan bir bin beş yüz doksan iki bin beş yüz bölgesi. doksan binin altında da burada oyunda yokuz. Çünkü bu hafta biliyorsunuz zaten S üç noktası S üçün altı uçurum. Bunu herkes bilir. doksan bin doların altında nereye gidiyoruz? seksen beş bin dolara gidiyoruz. seksen beş bin seksen bin bölgesi bizim için önemli olacak. yüzde onluk bir bölgeden bahsediyorum ama orada seksen bini ikinci bir kademe olarak değerlendirebiliriz. E, dominans durumuna bakarak ya da totalin durumuna bakarak. E, seksen binin altında da tabii ki büyük retest olan e, altmış dokuz yetmiş dört bandı büyük retest bölgesi. Orayı artık bakarız. Yani bu adam bir şey yapacaksa doksan K zaten burada son kalemiz abi. Yani doksan K'nın altı üstü diye bakacağız olaya. Yani bu adam şurada şöyle bir W yapmak istiyorsa veyahut da işte burayı tekrar mı bir yoklar falan, bir tobo mu yapar? Artık şu bölge bizim için çok çok önemli bir bölge. Önümüzdeki haftayı yatayda testereyle mi geçireceğiz? Onu çok iyi izleyeceğiz. Burada olacağız bizler de. on beş dakikalık bizim çizgilerimiz var biliyorsunuz. Ne zamandır takip ettiğimiz, güzel de para kazandıran, ekmek yediren stratejilerden bir tanesi. Buradaki doksan beş beş yüz bölgesi bizim için önemli bir kademe. Burada da yüz bin beş yüz bölgesi var. Biliyorsunuz bunları. Bu iki aralıkta zaten bir haftadır gittik geldik. Aşağıda doksan bin bölgesi çok güzel çalışmış. doksan bir bin, doksan bir bin beş yüz bölgesi çok güzel çalışmış pimlerden bir tanesi. Altta diğer rakamları sizler de biliyorsunuz artık. Bu e, bantları çoğaltabilirsiniz. yüz bin beş yüz ve doksan beş bin altı yüz elli diyebilirsiniz. doksan beş bin beş yüz diyebilirsiniz. Bu bantları kullanabilirsiniz. Onun altındaki kademede de doksan bir bin üç yüz dolar. Bunları sizler de kullanabilirsiniz. Bizim kullandığımız bölgelerden bir tanesi. Peki dört saatlik zamansallık ve günlük zamansallık için şöyle bir baktığımız zaman totale de geçeceğiz arkadaşlar. Günlük zamansallığa baktığımız zaman günlük zamansallıkta biliyorsunuz doksan bin dolar bölgesi hala bizim için proaktif bir şekilde çalışıyor. Lakin Bakın burada şimdi herkes şunu görüyor olabilir. Tamam mı? Ee, tabii zirvelerde olduğumuz için dönüş formasyonu arıyor olmanızdan daha normal bir şey olamaz. Bunu kesinlikle kabul ediyorum. Ama doksan bin dolar altında sen fiyatı görmüyorsan kardeşim, işte bu ikili tepedir, bu obodur, yok bu bilmem nedir, vırttır, zırttır diyemezsin. Önce altında kapanışları görmen lazım. Tamam mı? Sen sonuç itibariyle trader'sın. İşleme gireceksin. Ya stop olacaksın ya kar alacaksın. Başka bir şeyin yok. Başka bir şeyin yok yani güzel kardeşim. Ya stop olacaksın ya kar alacaksın. Bunun için de beklentiyle hareket etmeyeceksin. Gözünün gördüğüyle hareket edeceksin. Fiyat oraya geldi mi? Bu şeklin adı ne? Bunun hedefleri ne? Anlatabildim mi? Tamam mı? doksan K'nın altına düşersek o zaman dersin ki işte ikili tepedir. Fark etmiyor. İstersen obodur de. Fark etmiyor. Anlatabildim mi? doksan K'nın altında sonuçta boy kadar bir hedef gör- göreceksin. Yani yüz sekiz yüz on bölgesi, doksan bölgesi. yüz on, doksan ne yaptı? yirmi K. yirmi K daha düşer doksandan yetmiş K kardeşim. Burası. Burası hedef olur. Bu kadar. Onun için de bu doksan beş bölgesi bir ara destek bölgesi. Tamam mı? Ara destek. Peki hocam doksan bin bölgesi kırılmazsa, doksan bine geldiğinde hepimiz alacağız arkadaşlar. doksan bir beş yüz doksan iki bölgesinde destekte mal alınır. Teknik böyle der. Destekte mal alınır. doksan binde stop olacaksın. Dönüş emaresini görürsen al, o ayrı bir konu da. doksan bine gelirse hepimiz alacağız zaten. Şöyle pimli mimli bir şeyler görecek olursak saatlik maatlik dalarız alırız. Neyi bekleriz burada da? Boğa bayrağı yapar mı? Değil mi? Daha da yukarılara gider mi? Bunu bekleriz. doksan bin kırılmadan burası ikili tepe de değil, boğa bayrağı da değil. doksan bin kırılırsa ikili tepeye işlem yapar, yetmiş bine kadar sürme potansiyelim vardır. Tekrar doksan bir beş yüz, doksan iki bin, doksan üç bin üstünde kalırsa stop olursun. O ayrı bir konu. Yukarıda da kardeşim boğa bayrağında teknik analiz ne söylüyor? yüz sekiz bin, yüz on bin bölgesi kırılırsa işleme gir. Stop noktan doksan binin altı. Boğa bayrağında mevzu bununla, bunu bu şekilde çalışır. Stop burasıdır. Kırılımla işleme girersin. E boğa bayrağı ihtimali olmasına karşılık da biz burada minimum risk alıyoruz ve doksan bir bin beş yüz, doksan iki binde alım gerçekleştiriyoruz. Altında stop olacağız. Burada tutup da yüzde on beş risk alacağımıza, değil mi? Burada ne yapıyoruz? yüzde iki, yüzde üç risk alıyoruz. Buna göre işimize gücümüze bakıyoruz. doksan bin kırılırsa yüzde ikiyi bırakırız kardeşim. Burada o riski yaşamaktansa burada o riski yaşamak daha iyidir. Yukarı giderken de örnek veriyorum. Alırız yüz binde bir tur kar. yüz on binde bir tur daha kar alırız geri dönebilir diye. Üstüne atarsa zaten doksan binde işleme girmiştik. Bir daha aldığımız karı ilave yapar. yüz bin ortalamaya çeker. Ondan sonra devam ederiz. yüz sekizin altına stopumuzu koyar. Allah ne verdiyse süreriz. Ama doksan bin bölgesi önemli. doksan bin bölgesi kaybedilirse o zaman da şuna bakacağız.
Hani ta Aralık ayında, Kasım ayında, Aralık ayında bana diyorsunuz ya burada yüz yedi binde neye istinaden boşalttım malı? Yükselen kamayı gözünüz görmüyor mu diye soracağım. Ayıp olacak. Yükselen kamaya istinaden boşalttım. Bunu da seksen kere belki anlatmışımdır. seksen yayın yaptıysak üç ayda seksen kere anlatmışımdır. Katıl dahil. Kırıldı. Birinci retest, ikinci retest, üçüncü retest. Fiyat burada yüz on K'ya geldiğinde hiçbir altcoin bu noktalara gelmedi biliyorsunuz. Hepsi düzeltmedeydi zaten. A T H'larına gelmişlerdi. Düzeltmelerdeydi. Birkaç tane coin sadece atak yapıyordu. Onun haricinde benim aldıklarım zaten burada boşaltmak için gayet idealdi. Hatta ben bu bölgeye ilk geldiğinde dedim ki şu anda elimde sattığım ürünleri iki katı daha fazla adet olarak alabiliyorum diye söylemiştik. Tamam mı? Kırıldığında biz karar veririz ne tarafa gideceğini. Peki kırıldı, doksan bin kırıldı. Ne yapacağız? doksan üçün üstüne stopu koyacağız. İlk seksen iki bin bölgesi. Neden seksen iki bin bölgesi? Yani bu seksen beş seksen bölgesi neden bu kadar önemli? Çünkü boğa bayrağının fake'ine atıp buradan tekrar doksan üç üstüne atma ihtimali var. Veyahut da en kötü şartlarda tekrar doksanlara reteste gelecek. doksan bir doksan iki bölgesine reteste gelme ihtimali var. Sen burada doksanda short açmışsan, short dediğin işlem kısa işlemdir. Bir tur kar almak zorundasın. Tekrar yukarı gittiğinde mal, yine parasız kalma yani. Ulan düştü piyasadan kar alamadık. Yükseldi piyasadan kar alamıyoruz. Kar almıyorsanız bu işi niye yapıyorsunuz diye sorarlar bir önce adama. Değil mi? Kar almadığın ticareti niye yapar insan? Geçtik. Bu bölge tekrar geçilemezse gelir buradaki trend desteğiyle buluşur güzel kardeşim. Zamansallığı da müsait şu anda. Buluşmak için müsait. Zaten şöyle bir iki yüzlük S M A'mıza da baktığımız zaman bize diyor ki ben şimdilik güzel güzel seksen beşlerde bek-, e, şu an itibariyle yetmiş sekiz yetmiş dokuzlarda bekliyorum. Hani zamansallıkla böyle bir seksen iki, seksen üç, seksen dörtlere doğru gelirim. Buranın altına düşersem tekrar gelir bir retestler, metestler. Yani önce bir buradan tepki alacak. Burası kırıldığında iki yüzlük S M A ile buluştuğunda bir tepki alacak. Sonra kıracak. iki yüzlük S M A'nın yönünü aşağı çevirecek. Burada bir tepki alacak. Kırarsa ondan sonra kıracak. O uzun bir hikaye. Yani ona sonra bakarız. Ama önemli olan kısım burası. Şimdi buradaki hatırlıyorsunuz düşüş, bir yükseliyorduk, tekrar sert düştük, geri gittik. Burada aslında baş bölgesini yaparken bu arkadaş da belki de sol omuz bölgesini yaptı. Şimdi burada da düştük, tekrar pim attık. Belki de burada sağ omuz yapılıyor. Bu kısmı bilmiyoruz daha. yüz iki binler bölgesinde tamamlandı mı tamamlanmadı mı bilmiyoruz. Çünkü doksana geldiğinde yüz iki bine gitme şartı zaten vardı. Bunun da sebebi kırdığı şu trend desteğinin retest hareketinden kaynaklı. Geldi mi geldi. Bunu bir mumda yaptı. Sayılır mı bunu bilemeyiz artık. Buna bakacağız. Günlük zamansallıkta hareketimiz bu şekilde. İki yönlü bekliyoruz.
Günlük zamansallıkta işlem yapanlar doksanın altı, doksanın üstü, yüz on altı, yüz on üstü diye bakacaklar burada mevzuya. Günlük zamansallıkta zaten bizim pozitif bölgeye geçebilmemiz için daha yüz bin beş yüzün üstünde günlük kapanış yapmamız lazım. Burası da yüz on bin dolarla doksan bin doların tam orta bölgesi e, diyebileceğimiz bir bölge. yüz bin dolar, yüz bin beş yüzün üstünde kapanış gerçekleşmesi lazım ki artık bu hattın, bakın şuradaki yüz on bin bölgesiyle doksan bin bölgesinin tam ortası bu yüz bin dolar, tamam mı? Yani pozitif bölgenin içinde olduğumuzu, bu kanalın pozitif bölgesinin içinde olduğumuzu yüz bin beş yüz söylüyor. Ve bu ay boyunca geçerli olacak bu rakam. Tamam mı? Bu ay boyunca. Daha ayın birinde açıldı bu rakam ve birinden beri söylüyoruz. yüz binin üstü, yüz binin altı diye bakın olaya diye. Geçtik. Yani ben destek direnç anlamıyorum, formasyon anlamıyorum. Bu çizgiler hikaye diyen, indikatörlere güvenen, teknik analiz indikatörlerden ibaret sana kardeşim. Bak bakalım bu ayın pozitif bölgesi, negatif bölgesi neresiymiş sana söylesin. Bunu daha önceki zaten yayınlarda da yapmıştık değil mi? Haftalık zamansallık dediğimiz bir şey var. Haftalık zamansallıkta burada sana söylüyor zaten kırk sekiz bin doların altında, yani iki bin yirmi iki yılında kırk sekiz bin doların altında açılış yaptık yeni yılda. kırk sekizin üstünde haftalık kapanış yapamadığımız sürece otuz iki, yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı itibariyle on dört on beş bölgesi destek bölgesi olduğunu, iki bin yirmi üç yılında da yirmi altı bin yedi yüz doların üstünde, değil mi? Buradaki yirmi altı bin bölgesi, yirmi dört bin bölgesi destek bölgesi üstünde kaldığımız sürece pozitif olduğumuzu, iki bin yirmi dört yılında da otuz dört bin beş yüzün üstünde gün, e, haftalık kapanışlar aldığımız sürece pozitif bölgede olduğumuzu, iki bin yirmi beş yılında da seksen bin doların altı ve üstü olarak bakacağız. Haftalık kapanışlarda da bunu zaten kaç yıldır bakıyoruz. Yani siz daha bugün tanıştıysanız hoş geldiniz finansal piyasalara. Para mı bıraktınız piyasaya? Bizdedir muhtemelen, rahat olun. Total market cap tarafına baktığımız zaman iki on beş iki yirmi beş bölgesi, şey üç on beş üç yirmi beş bölgesi bizim destek bölgemizdi. Biliyorsunuz şu pimle beraber tekrar üstünde kapanış yaptık ama bu çok derin bir pim olduğu için ve sonrasında gelen gün bizim üç yirmi beşlerin altında olduğumuz için üç on beş üç yirmi beş bölgesi gördüğünüz gibi pimleniyoruz, pimleniyoruz, pimleniyoruz ama üstünde kapanışlar yapamıyoruz. Yani bu üç yirmi beş aslında B T C'nin de yüz bin doları. Bunu da söyleyeyim. yüz bin doların üstünde, yüz bin beş yüzün üstünde kapanış almadığı sürece bu arkadaşı da üç yirmi beşin üstünde göremeyeceğiz gibi geliyor bana birazcık daha. Tabii buradaki dominansın uçması da ayrı bir konu. Bu bölgenin altında kaldığımız sürece iki altmış iki yetmiş beş bölgesi, yani bizim o eskiden yetmiş dört K bölgemiz vardı ya, işte orası diyebileceğimiz bölge yetmiş dört K altmış K bölgesi şu an itibariyle iki altmış dört iki yetmiş bölgesi, aynı zamanda iki yüzlük S M A'nın da total market cap'te bulunduğu nokta.
Bizim Tether dominansımız eğer ki bu yapı yükselmeye devam ettiği sürece iki yüzlük S M A'dan red yiyoruz şu anda. İnşallah üstünde kapanışlar alıp yolculuğumuza devam etmeyiz. Yani şuradaki e, dört yetmiş dört doksan bölgesi bizim direnç hattımız ama iki yüzlük S M A'nın üstü artık yataya bağladı ve üstünde kapanışlar almaya başlarsak, yani dört altmışın dört yetmişin üstünde kapanışlar almaya başlarsak iş sıkıntıya girer. Ethereum dominansı çünkü hala yerin dibine, mağmaya doğru yolculuğu devam ediyor. B T C dominansı tarafında da direnç olan e, bizim altmış bölgesi, e, altmış elli altmış bir bölgesi şu an itibariyle artık destek konumunda bekliyor. Yani burayı da kırmamız gerek. Burayı kırmadığımız sürece bu abi buralarda tutunur gibi işimiz hayırlısı, hayırlısı. Ethereum tarafında hepinize daha önce de belirttiğimiz üst, üst, üzere bizim iki yüzlük S M A'da belirttiğimiz bir nokta vardı. iki bin dokuz yüz doksan dolar, üç bin dolar altı ve üç bin dolar üstü diye. Dipten gelen trend desteğimizin bulunduğu nokta iki bin altı yüz altmış dolar. Arkadaşlar bakın burada bu rakamlar bir buçuk yıldır burada yazılı. Bir buçuk yıldır yazılı. Beyaz hatlar kısa vade, kırmızı hatlar uzun vade destek ve direnç olarak kullanmanız gereken bölgeler diye, üstü ve altı diye. Burada şu anda iki bin altı yüz bölgesi, en son iki bin yüz kırk dört ve iki bin dört yüz bu bölgede daha almayacaksan ne zaman alacaksın? iki bin dört yüz kardeşim kırılamıyor, ne zaman satacaksın? İkili tepe var görmüyor musun dediğimiz bölgeler buralar. Sonrası akış. Hocam pimi attı tekrar iki bin yüze, alabildiysen mükemmel. Trend çünkü iki bin yüzün altında kapanışlarla kırılacak. Çünkü trend çizgisinin altına düşmesi trendi kırmıyor. Burada sadece iki bin altı yüz altmışın altında kalması, pardon iki bin altı yüz altmış iki bin altı yüz yetmiş beş bölgesinin altında kalması, buradaki günlük ve dört saatlik zamansallık için desteğin altında kaldığı, bu desteğin artık dirence dönüştüğünü söylüyor bize. Trendin altına düştük mü trend iki bin yüz kırk dörtte kırılır. En son yaptığı dibin altında yeni dip aldığında. Bu iki bin yüz kırk dörtlerin iki bin yüzlerin kırılması demek bu arkadaşın tekrar ikili tepeye dönmesi ve başladığı yere kadar, e, başladığı yere kadar demeyelim, dört bin, iki bin, yüzde elli, bin dolarlara kadar tekrar, bin, bin yüz dolarlara kadar tekrar geri çekilmesi demek oluyor. Onun için iki bin yüzün altında çok olmamak gerek. Kısa vadede işlem yapanlar günlük ve dört saatlik için burada iki bin altı yüz yetmiş beş dolarları takip edebilirler. Hocam ben bu destek direnç trend bilmem ne anlamam. Kardeşim sana pivot söylemiş bu ay, demiş ki ben üç bin üç yüzün üstünde kalmadığım sürece geçerim içinden demiş. Dinledin mi sen bu adamın sözünü? Dinlemedin. Negatif bölgede. Geçen ay da aynı şeyi söyledi. Geçen ay da üç bin beş yüzün altında gün kapanışı yaparsam üstüne atamadığım sürece, bak retest de yapıyor. Mükemmel retest yapıyor geçen ayda. Kalamadığım sürece üç bin beş yüzün üstünde ben geliyorum arkadaş diyor. Bak burada söylüyor üç bin yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin beş yüz. Söylemiş sana altta bu rakamlar var. Hazırlıklı ol.
Niye düştük de sebep mi arıyorsun düşüşe? Minareyi çalan kılıfını uydurur. Bu ayda üç bin üç yüz dolar. Altında kaldığın sürece iki bin dört yüz yetmişlerin altında bu hareket daha da hızlanır aşağı doğru. Tamam mı? Bu da okey. Saatlik dört saatlik zamansallıkta bu hafta zaten üç bin dolarların altında olduğumuz sürece. Geçen hafta üç bin iki yüz yetmiş beşin altındayım. Negatif bölgeye geçtim. iki yüzlük S M A'nın da altındayım. Zaten yön aşağıya diyor sana saatlik zamansallıkta. üç bin doların altında kapanış açtım. Geçmiş olsun. S bir S iki destek bölgesinde bekliyorum. S bir S iki destek bölgesi. S ikiyi kaybedersem iki bin üç yüz iki bin yüz bölgesi zaten bu haftanın rakamı. B T C'ye baktık. Bunu da hesaplamayacağım. Nasıl hesaplanıyor falan diye soruyorsunuz. Eski yayınlar pivot anlatımlarıyla dolu. Tekrar bir bakarsınız.